Herkese merhaba. Japonya Tarihi video serisinin ilk bölümüyle karşınızdayız. İyi seyirler. Japonya günümüzde güçlü bir ekonomiye sahip, üretimin had safhada olduğu, teknolojik gelişmenin önderliğini üstlenen ülkelerden bir tanesi. Peki Japonya bugünlere nasıl geldi? Ne gibi süreçlerden geçti? Bunu anlamak için geçmişe dönmeli, hikayeyi baştan anlatmalıyız. Günümüz Japonya'da baskın millet olan Japon ulusunu oluşturan üç halk vardı. Bunlar Java yöresinden göçtüğü düşünülen Malaylar, Kuzeydoğu Asya'dan göçen Ainu kavmi ve bu göçlerden de önce bölgede yaşayan avcı toplayıcı Jomon kavmidir. Tahminlere göre Ainu kavmi son buzul çağı döneminde denizlerin donmasıyla birlikte Japonya'ya göçmüş, aradan bin yıllar sonra ise bir kısım Malay Japon takım adaları üzerinden, bir kısım Malay da Çin ve Kore üzerinden Japonya'ya ulaşmışlardır. Japonya'da avcı toplayıcı toplumdan tarım yapan, yerleşik topluma geçiş sağlayan da bu Malay halkı ve yaygın tabirle Yayoi halkıdır. Sonraki dönemlerde ise bu kavimler Japonya'da bulunan Kyushu, Shikoku ve Honshu adalarında karışmış Japon milletini oluşturmuştur. Ancak bu adaların kuzeyinde bulunan Hokkaido adasında bu tür bir karışım olmamış, Ainu kavmi günümüze kadar varlığını korumuştur. Japon rivayetlerine göre Güneş tanrıçasının torununun torunu olan Ninigi Kyushu'ya inmiş, milattan önce altı yüz altmış senesinde ise Ninigi'nin torununun torunu Jimmu Kinki'ye göç ederek Yamato'da ilk Japon devletini kurmuştur. Sonraki süreçte ise Jimmu'nun oğlu olan Mikado, animist ve şamanist inançların harmanlandığı Shinto dinini kurarak günümüze kadar gelen köklü bir inanç sistemini oluşturmuştur. Bu olaylardan yaklaşık beş yüz yıl sonra Kore'de de yayılmaya başlayan Budizm, ticaret ve diplomasi yoluyla Japonya'da da gelişmeye başladı. Ancak bu gelişim süreci epey yavaştı ve çoğunlukla toplum bu kişileri sindirebiliyordu. Budizmin Japonya'da güçlü bir siyasi yapıya bürünmesi ise milattan sonra altı yüz yıllara denk gelecekti. yedinci yüzyılda bu dini benimseyen, ayrıca bu inancı bir silah gibi kullanan Soga ailesi güç kazanmış, kendisine karşı gelen Shinto ailelerinin çoğunu yenmeyi başarmıştı. Böylece Budizm, Soga ailesi döneminde yayılım sahasını çok daha genişletmiş, ülkede önemli bir grup oluşturmuştu. Bu durum ise altı yüz kırk beş yılında Soga ailesinin dağıtılmasıyla sona ermiştir. Bu olaydan bir yıl sonra ise Japon İmparatoru tarafından Taika ıslahatı ilan edilmiş, devlet düzeninde, kurum yapılanmalarında, toplumsal hayatta ve mimaride Çin'in Tang sülalesine örnek alan bir sistem oluşturulmuştur. Bu karar sonrasında Çin şehirleri örnek alınarak Nara şehri yedi yüz yirmi yılında inşa edilmiş, söz konusu döneme de Nara devri denilmiştir.
Nara devri sürecinde Japonya'da sanat alanında büyük gelişimler yaşanmış, para kullanımı artmış, diğer Asya toplumları ile kurulan münasebetler genişletilmiş, Budizm yeniden yükselişe geçmişti. Yine bu dönemlerde Japonlar pek çok İslam kaynağında ve Divan Lügat Türk'te de kendilerine yer bulmuşlardı. Hatta dönemin çoğu İslam kaynağı sıradan insanlardan farklı olarak çekik gözlü ve daha kısa boylu olan Japonları Yecüc Mecüc olarak anlatmaktadır. Japonya'da sanat, mimari, diplomasi başta olmak üzere olağanüstü gelişmeler yaşana dursun, diğer tarafta halk ile yönetici kesim arasındaki fark gittikçe açılıyordu. Bu dönemlerde Japonya'da Avrupa'dakine benzer bir feodalite sistemi kurulmuştu. Bu sistemde en altta köylüler, onların üstünde ustalar, onların üstünde soylular, onların üstünde siyasi ve askeri asiller ve onların üzerine de imparator bulunmaktaydı. Bu ayrımlar sonrasında Japon sanat eserlerinde de göze görülür değişimler meydana gelmiş, sanat faaliyetleri genellikle saray ve soylu zümrüler çevresinde gerçekleşirken halk tabakasından tamamıyla kopmuştu. Heian devri olarak anılan bu dönem görece istikrarlı ve gelişim sürecinin sürekli olduğu bir dönem olmuştu. Ancak söz konusu devrin sonlarına doğru Japon aileleri birbirine girmiş, savaşlar yaşanmış ve siyasi rekabet had safhaya çıkmıştı. Bu kaos döneminin yatışması ise Shogunlar devrini başlatacak olan Minamoto Yoritomo'nun imparator kuklası haline getirip Shogun olmasıyla gerçekleşmişti. Söz konusu dönemde imparator Kyoto'da kalırken Shogun Yoritomo kuzeyde bulunan Kamakura şehrinde konaklamaktaydı. Yoritomo öldükten sonra ülke yönetimi büyük bir oranda Hojo ailesine geçmiş, diğer aileler ve imparator kontrol altına alınmıştı. Yine bu dönemde Moğollar olağanüstü bir başarı sergilemiş, dört bir yana zaferler kazanarak muazzam bir güce ulaşmışlardı. Söz konusu tarihte Moğolların hanı Kubilay Han'dı. Kubilay Han Çin'de pek çok yağma faaliyeti yapmış ancak bölgede hakimiyet sağlayamamış ve seferine ara vermişti. Çünkü Han yönünü Çin'den Japonya'ya çevirmeye karar vermişti. Moğollar askeri seferler öncesinde diplomatik atılımlar gerçekleştirerek Japon İmparatorluğunu kendilerine tabi kılmaya çalıştılar. Ancak Kubilay Han'ın bu teklifi reddedilince büyük bir donanma hazırlatıldı ve Kubilay Han ordusunu saldırı için gönderdi. Bu ilk Moğol saldırısı sürecinde Moğollar karaya çıkmış, Japonlarla savaşmış, gece vakti ise tekrar gemilerine dönmüşlerdi. Lakin beklemedikleri bir olay gerçekleşti. Bir anda güçlü bir fırtına başladı ve Moğol donanmasını askerlerle birlikte denizin dibine gönderdi. Böylece Japonya seferi Kubilay Han için bir süreliğine bitmişti. Kubilay Han, Japonlarla tekrardan bir anlaşma yoluna gitmiş, İmparatorluğun kendisine tabi olmasını sağlamaya çalışmıştı. Diğer yandansa Çin seferini devam ettiriyordu. Burada büyük başarılar sağlamıştı. En nihayetinde Çin yenildi ve Moğollar tüm Çin'de hakimiyet sağladılar.
Kubilay Han Japonya'ya bin iki yüz yetmiş beş ve bin iki yüz yetmiş dokuz yıllarında heyetler göndermiş, taleplerini ve önerilerini sıralamıştı. Ancak bu elçiler Japon yetkililer tarafından öldürüldü. Kubilay Han da Çin'de hakimiyet sağladıktan hemen sonra yeniden bir filo kurdurdu ve öncekinden çok daha büyük bir ordu ile Japonya'ya saldırı emri verdi. Bu büyük Moğol ordusu Japon sahillerine vardı. Ancak bu hamleyi bekleyen Japonlar kıyı bölgelerine savunma hattı kurmuştu. Bu bölgede gerçekleşen savaş sonrası yeniden büyük bir fırtına çıktı ve Moğol donanmasını askerlerinin büyük bir kısmıyla beraber denizin dibine batırdı. Durum bu olunca Moğollar tekrardan Japonlara karşı mağlup oldular. Bu mağlubiyet karşısında Kubilay Han Japonya'dan elini eteğini çekti. Bunun yerine Hindi Çin'i bölgesinde seferler düzenlemeye başladı. Aradan yaklaşık elli yıl geçmiş, Hojo'ların hükmü sona ermiş ve Ashikaga şogunları devri başlamıştı. Ancak bu dönem Japonya'nın karanlığa sürüklendiği, savaşların ve katliamların has safhada olduğu bir süreç haline geldi. Japonya'da kurulmuş olan feodalite sistemi daha da baskın hale gelmiş, bölgelerin yerel yöneticileri olan daimyolar samuray orduları kurmuş ve bunları çeşitli takviyelerle güçlendirmişti. Böyle büyük ordu güçlerine sahip olan daimyoların da birbiriyle savaşlara girişmesi pek de uzun sürmedi. Böylece Japonya Sengoku dönemi olarak bilinen bir iç savaşa sürüklendi. Bu iç savaşın başlarında Oda Nobunaga Ashikaga şogunluğunu devirmiş, Japonya'nın büyük bir kısmını ele geçirmiş, ayrıca sayıları epey artan Budistlerin gücünü kırmış, manastırlarını yaktırmıştı. Oda Nobunaga Budistleri de yendikten ve gücüne güç kattıktan sonra tüm Japonya'yı ele geçirme planları yapmaya başladı. Ancak bu süreçte hiç beklenmeyen bir olay meydana geldi. Oda Nobunaga bir komutanın kendisine ihanet etmesi ve onu bir kalede sıkıştırması üzerine kapana kısıldı. Öleceğini anladığında ise intihar etti. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalına abone olmayı ve videoyu yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.